Abi şunu şöyle kapat, rüzgar çakmasın. İbrahim Demirelli, Demirelli Emlak YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Şu anda neredeyiz? Yaklaşık sekiz yüz seksen dönüm, yani bin dönüme yakın mera arazisinin içerisindeyiz değerli izleyiciler. Diyeceksiniz ki mera arazisinin çekimi ne alaka? Şu anda Balıkesir ili Manyas ilçesine yaklaşık <clears throat> yirmi kilometre, Gönen ilçesine de yirmi kilometre mesafede görmüş olduğunuz Manyas Kuş Cenneti'ne, göl manzarasına hakim on iki bin metrekare resmi kadastral yoluna cephe, bin dönüm meraya dayalı bir tarlamızın çekimini yapmaya gidiyoruz. Ancak tarlamız bu görmüş olduğunuz mera arazilerine bitişik ve bin dönüm, yaklaşık bin dönüm mera arazilerine bitişik olduğu için öncelikli olarak tarlamıza giderken mera arazilerini size göstermek, izletmek istedik. Ee, arazimiz Gönen ilçe merkezi ile Manyas ilçe merkezine yirmi kilometre mesafede. Görmüş olduğunuz, yakınlaştır Oğuz, görmüş olduğunuz e, bağlı olduğu mahalleye en son evlere elektrik hattında sadece iki buçuk kilometre mesafede bir tarlamız var. Şimdi hep birlikte tarlamızın çekimini yapmaya gidiyoruz sevgili takipçilerimiz. Evet arkadaşlar, ne dedik? Arazimiz on iki bin, on iki dönüm ve görmüş olduğunuz resmi kadastral yoluna cephe ve görmüş olduğunuz, göster Oğuz arka tarafı şu meraları ve görmüş olduğunuz bu meralara, bin dönüm meraya çok fazla çıkma Oğuz ileri, rüzgar geliyor, kuytuda kalsa. Bu görmüş olduğunuz mera arazilerine, bin dönüm mera arazisine cephe bir yer. Tarlamız Gönen ve Manyas ilçe merkezinin tam arasında, her iki ilçe merkezine de yaklaşık yirmi kilometre mesafede bir tarlamız var sevgili takipçilerimiz. Öncelikli olarak tarlamıza neler yapabiliriz, neler yapamayız, tarlamızın konumunu, tarlamızın şeklini hep birlikte şimdi ben Oğuz'dan kamerayı alacağım. Çünkü çok rüzgar var. E, tarlamızın içerisine girdiğimiz zaman e, rüzgar e, sesimizi kaybedebilir.
Hem anlatıp hem de yavaş yavaş çekimimizi yapıp rüzgarını da az bir şekilde düşürmeye çalışacağız sevgili takipçilerimiz. Evet, resmi kadastral yolumuzdan girdik. Sen Oğuz ilerle. Böyle giriyoruz sevgili takipçilerimiz. Hemen tarlamız. Şimdi öncelikli olarak değerli izleyiciler, sevgili takipçiler, bakın. Şimdi burada bir yan tarafta ekili tarla var. Bu görmüş olduğunuz ekili tarlaya bitişik ve karşıdaki ağaçları görüyorsunuz bakın. Bu şekilde gidiyor. Ve şurada bitiyor bakın, orada bir yeşillik var. Orada bitiyor. Oradan içeri doğru giriyor. L şeklinde. Burada on iki dönüm bir tarlamız var. Şimdi tarlamız bu yukarıda görmüş olduğunuz ağaçlardan görüyorsunuz. Ağaçlardan böyle aşağıya yola doğru şu ağaçlara kadar, yani yolumuza kadar böyle yüzde üç, yüzde beş eğimli. Şimdi Oğuz, sen bu işi yeni başlayan, yeni öğrenmeye çalışan biri olarak sana bir soru soracağım. Şimdi tarlamızda eğimli olması, arazimizin eğimli olması, tabii ki çok değil ama tabii tatlı bir eğimli olmasının bize ne faydası olur? Yani izleyicilerimiz ise heh,
Eğim olması e, kışın yağmur ve kar yağdığında e, arazimizde suyun kalmamasını e, kalmamasını sağlar.
heh, heh, sağlar.
Yani bu kalırsa tarlamız sulak içerisinde olur.
Kalırsa ne olur? Peki dur şimdi. Heh, heh.
Bunun için kış şartlarında daha zorluk çekeriz yani.
Tamam.
Hani
Başka ne zarar olur bize?
e, başka zararı yani tarlamız hiç kuru kalmaz bu şekilde.
Kuru kalmaz ve tarlamızda ekmiş olduğumuz mahsuller çürür.
Evet, mahsullerde zarar görür yani.
Doğru mu? Şimdi burada burada en çok ne olur? Burada en güzel ceviz olur. Şimdi aşağıda bir tane ceviz bahçesi var.
Evet, tatlı bir eğim olduğu için çok güzel ceviz ekimi yapılabilir.
Meyve bahçesi var. Tamam.
E, meyve bahçesi olabilir.
Şimdi Oğuz. Heh. Şimdi aşağıda bir tane ceviz ve meyve bahçesi var. Adam içerisine güzel bir bağ evi de yaptı. Tamam mı? Bağ evi de yaptı. Ve bağ evinde e, güneş enerjisi koydu. Elektriği öyle çözdü. Bir de sondaj vurdu. Suyu da buldu. Şıkır şıkır tertemiz. Burası kendine güzel bir yaşam alanı yaptı. Bak Oğuz tam karşıya bak. Karşısı neresi?
Karşısı Manyas Gölü. E,
Yani burası Manyas Kuş Cenneti'nin gölü mü görüyor?
Manyas Kuş Cenneti'nin gölü. Gölüne hakim bir noktadayız şu anda.
Hakime.
Gayet net bir şekilde görünüyor. Yani çok güzel bir görüntü.
Evet. Şimdi Oğuz, e, şu kamerayı alır mısın? Şimdi sevgili takipçilerimiz, ne dedim az önce? Aşağıda bir tane tarlamız var. Yaklaşık e, o da bunun civarında, biraz daha büyük o. E, çok güzel etrafını beton direkt tel çitlerle çevirdi. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra sondajını vurdu, suyu buldu, güneş paneli elektriği çözdük. İçerisine çok güzel bir bağ evi yaptı. Peki şimdi o zaman ben size bir şey anlatmak istiyorum. Diyeceksiniz ki ya tarlaya bağ evi nasıl yaptı? Tarlaya e, imar izni alınmıyor. Evet, alınmıyor. Eskiden e, yapılıyordu, inşaat yapılıyordu. Şimdi e, şartnameye şu yazıyor.
Köy mücavir alanları dışında olan bir tarlaya ev yapabilmeniz için diyor, tarlanızın vasfını değiştirmeniz gerekiyor diyor. Nasıl vasfını değiştireceğiz Oğuz? Öncelikli olarak buraya biraz sonra izleteceğimiz e, meyve bahçesi gibi bir bahçe yapabiliriz. Zeytin bahçesi yapabiliriz. Ceviz bahçesi yapabiliriz. Bunu yaptıktan sonra da sevgili takipçilerimiz, bunu yaptıktan sonra da bir harita mühendisiyle anlaşıp gerekli işlemleri yaparak cins değişikliğine gideceğiz. Ceviz ise ceviz bahçesi, meyve ise meyve bahçesi, e, zeytin ise zeytin bahçesi tapumuza işleteceğiz.
Evet, bunu belirterek yola çıkarız elbette.
Ha. Ancak bunu her tarlaya yapabiliyoruz mu? Tabii ki hayır, yapamıyoruz. Sen rüzgarı arkana al. Tabii ki yapamıyoruz. Birinci şartname beş bin metrekare. Evet, tarlanın beş bin metrekare ve üzeri olması gerekiyor. Bir. İkincisi resmi kadastral yolu olması gerekiyor. Yani tarlamız beş bin yüz metrekare ama resmi yolu yok. Olmaz. beş bin metrekare ve üzeri olacak. Resmi kadastral yoluna cephe olacak. Ve içerisinde de meyve ise meyve ağaçları, ceviz ise ceviz ağaçları, zeytin ise zeytin ağaçları olacak ve tapuya işletilecek. Sonra bunları e, yaptıktan sonra arazimize bir aplikasyon yaptırıyoruz. Bu aplikasyon krokisi, kimlik fotokopisi, tapu fotokopisiyle birlikte belediyeye gidiyoruz, başvuruda bulunuyoruz. Diyoruz ki bizim burada ağaçlarımız var. Aa, şimdi burada meyve bahçesi yapacağız derken hemen oraya meyveleri dikip de meyve ağaçlarını dikip de olmuyor. Üzerinde de olması gerekiyor. Yani zeytinse zeytin, meyve ise meyve, ceviz ise üzerinde ceviz olması gerekiyor. Çünkü gelip kontrol edecekler, bakacaklar. Ha, baktılar ki dediler hakikaten tamam burada ceviz var. Meyve bahçesi yapmışsın. Biz buraya bu meyve ağaçlarını burada bakımlarını yaparken konaklamak için, kalmak için bir ev yapmak istiyoruz diyoruz. Belediye o zaman diyor ki yetmiş beş metrekare. Arazinin dönümü hiç önemli değil. İsterse yüz elli dönüm olsun. Değil. yirmi dönüm ve üzerine kadar beş bin ila yirmi bin metrekare arasındaysa yetmiş beş metrekare. yirmi bin metrekare ve üzeri ise yüz elli metrekare tek kat. Tek kat yüz elli metrekare buraya bağ evi yapabilirsiniz değerli izleyiciler. Şimdi bunu da anlattım. Az önceki Oğuz'a sorduğum soruya cevabına gelelim. Şimdi burada biz şöyle ilerleyelim. Orada çekimimizde bu tarafa doğru devam edelim. Bakın arkadaşlar, şimdi tam tarlamızın ortasındayız. Ve görmüş olduğunuz karşısı Manyas Kuşcenneti Göl. Bakın şöyle yakınlaştırdım. İyi bir şekilde görün diye arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar tarlamızın alt başından girdik. Şimdi üst başına geldik. Gel Oğuz böyle. Gel böyle. Bak şimdi. Sınırları bir daha gösterelim. Şimdi bu ağaçlardan bakın değerli izleyiciler. Bu ağaçlardan böyle gidiyor. Karşıdaki ağaçlara kadar bakın. Ve karşıdaki ağaçlardan bakın böyle L şeklinde daralıyor yukarıda. Aşağıya iniyor. Hemen şuradan ve böyle gidiyor. Bakın karşıdaki e, şeyleri görüyorsunuz. Biçilmemiş daha yulaflar. Böyle burada şu alanda on iki bin metrekare resmi kadastral yoluna cephe bir yer var. Sen bu tarafa geç. Rüzgarı daima arkana al Oğuz. Burada şu görmüş olduğunuz alanda şöyle çevreyi sen göster, ben anlatmaya devam edeyim. Burada resmi kadastral yoluna cephe on iki bin metrekare bir tarlamız var. Bu tarlamızda çok güzel bir tatlı bir eğim var aşağıya doğru. Eğimin olması her zaman çok iyidir. Benim şahsi görüşüm, benim fikrim. Neden? Çünkü yarın az önce Oğuz'un dediği gibi yağmur yağdığı zaman, karlar eridiği zaman tarlanın içerisinde su durmaz. İçerisindeki ekmiş olduğumuz mahsuller de zarar görmez, çürüme yapmaz değerli izleyiciler. Onun dışında burada ne yapabiliriz? Az önce dediğimiz gibi buraya fidancılık anlamında bir şeyler yaptığımız takdirde yetmiş beş metrekare buraya bağ evi adı altında evimizi inşa edebiliriz. Bağ evi adı altında yetmiş beş metrekare inşa edebiliriz değerli izleyiciler. Hayvancılık için burası çok ideal bir yer. Neden ideal bir değer? Bir yer? Bin dönüm mera var. Yani belki daha fazla aşağı taraflara kadar. Yani buradan tarladan çıktığın gibi mera, meradan çıktığın gibi de tarla. Yani mera, yol, tarla, tarla, yol, mera. Ve buradan ta köye kadar bu mera dayanıyor. Yani meranın içerisinde böyle ayrıyetten bir tarla falan yok. Yani tarlamızdan çıktık mı sal hayvanları daha aşağıya kadar, e, Gönen Manyas yoluna kadar sırf mera burası değerli izleyiciler. Küçükbaş hayvancılık için de çok ideal ve uygun bir yer. Ama elektrik dediğimiz gibi problem, en az iki kilometre elektrik. Ama aşağıda e, yaklaşık bir altı yedi yüz metre aşağıda büyük hayvan çiftliği var. Oradan da e, konuşulup anlaşıldığı takdirde oradan trafayla da buraya elektrik e, alabilirsiniz değerli izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz. Siz de böyle Manyas Kuş Cenneti'ne, göl manzarasına ve doğasına hakim noktada bir yerim olsun diyorsanız ve özellikle ve özellikle böyle bir yerim olsun diyorsanız sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır, sıfır beş yüz kırk üç üç yüz altmış beş yetmiş altı yirmi beş numaralı telefondan bize her daim ulaşabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Tarla, bağ, bahçe, köy evi, daire, dükkan gibi taşınmazlarınızı da en iyi şekilde alırız, satarız. E, ya da alamasak da e, alacak e, kişilere, şahıslara sunumunu yaparak e, satmaya çalışırız sevgili takipçilerimiz.
Demirelli Emlak İbrahim Demirelli YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyiciler. Şimdi alt komşumuzun yapmış olduğu harika bahçeyi sizlere izletmek, tanıtmak. Siz de neler yapabilirsiniz? Oradan e, fikir edinerek daha iyisi nasıl yaparım diye hem de size bir fikir olur değerli izleyiciler. Bakın yolumuzdan, şey yolumuzdan diyorum, tarlamızdan çıkıyoruz. Şimdi ben bu taraftan dolaşıyorum. Ağaçlık burası. Bakın arkadaşlar, burası tarlamızdı. Burası yolumuzdu. Ve bu yoldan da hemen tarlamızın bittiği yerden karşısından başlayan burada bir yerimiz var. Bakın burası depo gibi yapmış. Güzelce demir direkleri dikmiş. Dikenli telleri çekmiş. Burasını çapa makineni falan koymak için ardiye yapmış. Bakın burada kiraz ağaçları, ayva, şeftali, armut, yine burada ayva, aşağıda ceviz ağaçları. Aklına gelebilecek tüm meyve ağaçlarını ekmiş buraya. Bak buraya çok güzel bir kapı yapmış. Ya hani zamanında ne demişler? Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur değerli izleyiciler. O yüzden bakarsan bana bakarım sana. Bakın ne güzel burada. Bağ evinde yapmış. Su deposunu da kurmuş. Sondajını da vurmuş. Su, su deposunun tankta suyunu da depoluyor. Gördüğünüz gibi meyve ağaçları. Manyas Kuş Cenneti'nin göl manzarası. Ama ama olmadı şimdi. Olmadı şimdi. Olmadı. Tamam gidiyoruz tamam. Şşt. Gidiyoruz tamam. Evet sevgili takipçilerimiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Bizimle kalın.